Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu işlere birlikte Age of History 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Age of History 2'de Osmanlı Yıldırım Bayezid ile güçlenme serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Memlü almıştık ve oradan devam edeceğiz. Arkadaşlar yani güçlenme serisinden daha çok diyorum bunu her videoda. Yani Osmanlı'yı kuracağız. Osmanlı'yı kurmak kolay olmayacak tabii ki de. Kolay olacak daha doğrusu, yani az kalmış çünkü Timur'la savaşacağız finalde. Ben bu bölümde final yapmayı düşünmüyorum. Bir sonraki bölümde artık bence final yaparız. Çünkü yani.
Evet.
Baya zorlu bir deplasman.
Evet.
Şimdi hemen bu arada enflasyon yiyoruz, onu önlemek için hemen biraz tüye basacağım. Araştırma yatırımı yapacağım. 100 binlik ordumuzu arkadaşlar şuraya gönderiyoruz. Buradan savaşarak bütün Osmanlı'nın normal topraklarını alacağız. Yani Libya, Hafsiler, Dijerit, Fas'a kadar, Sus'a kadar alırız bence. Hepsini alırız Afrika'daki şu toprakları. Sonra Arap Yarımadası'ndaki toprakları alırız bu bölümde. Yani öyle tahmin ediyorum. Neyse çok uzatmadan arkadaşlar hemen videomuza geçtik zaten. Sicilya Krallığı gelecek. Sicilya Krallığı burada. Sicilya Krallığı gelsin, sıkıntı yok denize. Ben şöyle bir ordu gönderirim. Liman inşa edelim ilk başta buraya. Evet arkadaşlar, hem Sicilya Krallığı hem de şu ne kim lan bu devlet? Fizan mı? Evet herhalde onu almış olduk. Şimdi tamam, bunlar bitti. Hemen asimlemizi yapalım. Araştırmamızı da kapatalım artık çünkü çok fazla para gitmeye başladı. Ordu bakımını fullleyeceğim çünkü ordu çok oluyor. Bu sefer de eksilmeye başlıyor nasıl satayım. Sen kiminle? Tugurot. O muhtemelen Afrika'da bir devlet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir devlet yoktur, almışlar onu. Tamamdır, biz hemen savaşımızı ilan ediyoruz şu şekilde. Arkadaşlar ben hiç kimseden korkmuyorum tabii ki de. Sadece devletin nerede olduğunu merak ediyorum. Çünkü arkamdaysa eğer ben arkada ordu yoktur. Yani alır yani toprakları çünkü ordu yoktur orada. Tamamdır. Şimdi hemen barışımızı yapalım Libya ile. Güzel ya, hızlı hızlı alıyoruz zaten. Şöyle arkadaşlar ben buraları hızlandırırım şu toprak alımlarımı. Çok güzel arkadaşlar, ticareti de almaya başardık. Hemen asimilemizi yapalım, isyan çıkmasın. Ordumuz azaldı. Biraz ordu takviyesi yapacağım geriden şu şekilde. Evet arkadaşlar, ordu takviyesini yaptık. Şimdi hemen tekrar savaşımıza devam edelim. Hafsileri alacağız. Hafsiler biraz güçlü olduğu için ordu takviyesi yapmak zorunda kaldım. Yoksa eğer Hafsilere takviye yapmasaydım ordu muhtemelen zorlanırdık biraz çünkü ordu çok azdı. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hala çok fazla ordumuz var. Bu orduyla geri kalan devletleri bence rahatlıkla alırız diye tahmin ediyorum. Bakalım, yani alırız gibi ya. Hemen asimlemizi yapalım. Ben buralara şöyle bir şekilde hemen şunları alıyorum.
Evet arkadaşlar, bu devlet de bitti. Hemen topraklarını alıyoruz şu şekilde. Tamamdır. Hemen asimile işlememize devam edelim. Enflasyon yiyoruz. Arkadaşlar Fas'a da alacağız. Fas için biraz fazla ordu basmamız gerekiyor. Çünkü Fas biraz güçlü arkadaşlar. Şimdi burada 100.000 var. Şuraya 100.000'i gönderelim. 100.000 de bu tarafı bastık mıydı? Bence komple alırız. İspanya'yı dahi alabiliriz yani. İberya'yı alırız. Neyse. Ben biraz da ordu takviyesi yapayım. Evet arkadaşlar, ordu takviyesini yaptık. 100.000 burada, 100.000 de burada oldu arkadaşlar. Hemen Fas'a savaş. Ne oluyor lan? Hemen Fas'a savaşımızı ilan ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaş bitti. Hemen Fas'ın tüm topraklarını alıyoruz. Tamamdır. Bu şekilde Afrika'yı kökten çözmüş oluyoruz yani. Afrika bitmiş oluyor. Şu iki devlet kaldı, hemen onları da alırız. Hatta ultimatum göndersem belki yine... Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bana saldırıyorlar. Bak bak, gördünüz mü? Sınıra ordu koyduğum gayet iyi oldu. Yoksa bu Boğdan Prensliği bana savaş, yani benim topraklarımı alacak. Şu gereksiz devlet benim topraklarımı aldı zaten. Barışı kabul etmezse arkadaşlar muhtemelen Bitlis'i tamam bir kabul etti. Hemen asimlemizi yapalım. Oğlum 100.000'e yakın ordu gitmiş arkadaşlar bu savaşta lan. Nasıl bu kadar ordu gidiyor lan? Neyse, ben biraz da ordu takviyesi yapayım. Maksadımız arkadaşlar şey olacak. Ultimatumla devletleri alacağımız için biraz fazla ordu basmamız gerekiyor ki korksunlar bizden yani. Yoksa biz ordu basmazsak bizden kimse korkmaz. Gördünüz yani Boğdan Prensliği dahi bana savaş ilan etmişken güçlü devletler bana ne yapmaz. Macaristan'ı alacağım bu arada. Macaristan iyidir yani. Hatta var ya, ben buraya ordu değil de hepsini Macaristan göndersem daha mantıklı olacaktır. Hemen şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi şunları ultimatum gönderilerek topraklarını alıyorum. Verirsin, sen de verirsin bence yani. Toprağın güçlü değil. Tamamdır arkadaşlar. Başardık. Afrika bizimdir. Lan ne yapıyorum? Heh. Ordu bakımını fulllemeye çalışıyorum. Tamamdır. Afrika komple bizim oldu arkadaşlar. Şimdi Arabistan, Arap Yarımada arası.
Amına koyayım, şu lafı söyle.
Ananın Arap Yarımadası'nı alacağız. Onun için şu şekilde hemen ultimatum, zaten devletten çok güçsüz olduğu için arkadaşlar. Ultimatumla muhtemelen birçoğu dize gelecektir. Birçoğu da savaşarak alacağız yani. Necid Emirliği toprağını verebilir mi bilmiyorum. Toprağı bayağı fazla çünkü. Verdi. Yani Necid verdiyse diğerleri rahat verirler arkadaşlar. Mushasa vermeyebilir. Mushasa biraz güçlü çünkü. Bana göre hiçbir şey ama yani etrafındaki devletlere göre güçlü. Verdi. Tamam. Gerisi kolay zaten, tamamdır. Hiç savaşmadan arkadaşlar Arap Yarımadası'nı alıyoruz şekilde. Katar'ı da alalım hemen. Hassa'ymış. Katar değilmiş. Hemen şekilde. Tamam, yeter bu kadar. Biraz asimile yapalım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan devletleri almaya devam ederiz. Timur neler yapıyor lan Timur? Arkadaşlar savaşımızın zor olduğu şey Timur'dur. Yani Timur biraz zorlanacağız Timur konusunda ama Yapacak bir şey yok. Ben Arap Yarımadası'nı alsam yeter ya. Gerisi benim için önemli değil arkadaşlar. Mahra arkadaşlar bir zamanlar serisini yapmıştık. Onu da alıyoruz. Hürmüz'ü de alacağız. Hürmüz buradaki en güçlü muhtemelen ama Musasa verdiyse sen garanti verirsin. Ateşkesimiz var. La Hürmüz ne oluyor lan? Ha, Umman'la almış mı, ne yapmış ya? Hemen Umman tekrardan alıyoruz arkadaşlar. Hürmüz Umman'la savaşıyormuş. O sırada ben olaya bir dahil oldum. Tamam, Hürmüz'ü sonra alırız. Arap Yarımadası komple bizim oldu. Bakıyoruz şekilde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçek Osmanlı olduk. Harbiden Osmanlı dediğim budur zaten gerçekte. Hemen şuraya alıyoruz. Bu nasıl bir devlet lan? Kralı ben korkturdu anasını satayım. Bu nedir lo? Tamam, bunu aldık. Dongola'yı da alalım. Verir yok. Verir, %100 verecek toprağı. Hemen bunu da aldık. Etiyopya vermeyebilir. Hem benim dostum olduğu için hem de biraz güçlü olduğu için. Benim dostum sayılır mı ki? İlişkimiz artı 10 sadece arkadaşlar. Ya ne kadar çok toprağı o kadar iyidir ya, boş versen. Etiyopya verirse arkadaşlar diğerleri rahat verir. Hemen şekilde yapalım. Vermedi. Tahmin ettim zaten. Ya savaşsak yani 5 dakikalık savaş olacak ama o yüzden savaşmak istemiyorum. Tamamdır ya. Ya bayağı güçlendik zaten. Onları almamıza da gerek yoktur yani tahmin ediyorum. Şimdi Timur'la aramız bayağı kötü. Aramızda ne kadar? Mesela 1 milyon 300 bin, 7 milyon, 2 milyon. Ben Timur'u rahat alırım arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde Timur'u alırım. Ama daha rahat almak için arkadaşlar Timur'un arkasında bir devlet ile ittifak kurup onunla birlikte Timur'a girmek mantıklı olacaktır. Mesela Kazak Hanlığı. Tam Belcistan'a ittifak kurmaya başardık. Kazak Hanlığı'yla ittifak kurduk muydu arkadaşlar? Timur'a gireriz. Bir sonraki bölümde, bu bölümde Macaristan alacağız. 100.000 ordu tam. Hemen yarısını buraya. Bunu da yarısını buraya dedik. Tamamdır. Evet arkadaşlar hemen oğlum Macaristan ne olmuş ya? Polonya almış. Oğlum bunlar yine aynı kişiler ya. Oğlum siz kafayı mı sıyırdınız? Neyse. Benim dostum kimmiş? Polonya'ymış. Mesela ben Polonya ile ittifak kursam buraya için iyi. İttifak kuramıyorum ama. X her türlü alırım. Ben herkesi alırım arkadaşlar. Kimseyle ittifak kurmama gerek yoktur bence. Boğdan Prensliği benim vassalım olabilir. Boğdan Prensliği de gelecekmiş. Gelsin anasını satayım. Evet arkadaşlar hemen savaşımızı ilan ettik. Hem Boğdan hem de Macaristan'ı alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar Litvanya Büyük Dükalığı da bana savaş ilan etti. Şu devlet. Kabul etmezse barışımı arkadaşlar muhtemelen onu da alacağım bu bölümde. Tam kabul etti, çok güzel. Ya kabul etmeseydi onu da alacaktım. Beni uğraştıracaktı. Benim zamanım biraz dolduğu için.
Hemen şu şekilde yapalım. Tamam, hepsi Macaristan nasıl lan? O toprağını da almayayım be artık he. Boğdan Prensliğini alıyoruz. Macaristan'da alıyoruz ve barışımızı yapıyoruz. Tamamdır, bitti. Hemen asimilemizi yapalım. Boğdan Prensliğini %100 alamadık lan. Nasıl oluyor lan bu, bir toprağa kaldı. He, o bu Litvanya'nın elindeydi arkadaşlar. Litvanya'da bırakınca bu şekilde oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bayağı bir şekilde geliştik bu bölümde. Aşırı geliştik yani, çok fazla. Birinci olamıyoruz çünkü birinci sırada Ming var. Ming aramızda az kalmış aslında, biliyor musunuz? Bir sonraki bölümde bence hem final yaparız hem de birinci oluruz. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde devletle ilişki geliştireyim ki bize saldırmasın arkadan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.